Diyor ki ben yıllardır özellikle bir Demet Tiyatro'da da Yılmaz Erdoğan'la beraber o önemli kalemle beraber çalıştığım için onun yüzünden hayatım boyunca senaryo yazamadım diyor. Çünkü hep kıyasladı tahminen Yılmaz Erdoğan'la kendi senaryolarını yazdıklarını. Bu yüzden de olmuyor diyor bir türlü. Zaman zaman yazmayı düşündüm ama Yılmaz Erdoğan gibi bir usta sanatçının yazdıklarını oynadıktan sonra kendi yazdıklarımı çok da beğenmiyorum açıkçası diyor. O yüzden yazmakla alakalı bir düşüncem yok diyor Demet Akbağ. Öğrencilik yıllarından da bahseden Akbağ, eskiden biz konservatuvarda 75 kişilik kişiydik. Şimdi 500 kişi alıyorlar. Sınav 3 gün sürüyor. Oyuncu olmak için çok talep var dedi. Kıvanç Tatlıtuğ'un oyunculuğunu çok beğendiğini dile getiren Akbağ, tiyatroya çok ara verdiği için üzgün olduğunu da belirtmiş. Ama buradaki ana fikir, ben senaryo yazmaya çalışıyorum ama usta bir kalemle yıllardır çalıştığım için kendiminkileri beğenmiyorum diyor.
Hmm. Çok beğendiğim bir isimdir benim Demet Akbağ. Yılmaz Erdoğan da tabii şüphesiz öyle ama zaten o oynasın, biz hayranlıkla izliyoruz gerçekten onu.
Tabii hepsi bombalar.
Hani yazmasına gerek yok.
Evet.
O yazılanları oynasın, biz hayranlıkla izliyoruz kendisini.
Valla en zor şey yazmak bana öyle geliyor mesela.
Çok zor. Bence de çok zor ama
Korkunç bir şey o ya. Çok zor iş.
oynamayı da çok küçümsememek lazım. O da çok
Estağfurullah. O anlamda hayır, bana göre en çok şey zor.
özellikle öyle bir oyuncu olmak, Demet Akbağ gibi bir oyuncu olmak gerçekten çok zor.
Mesela çok sık projelerde görsek bile o kadar ters köşe karakterler yaratıyor ki Demet Akbağ.
Çok.
Yani bir işte hanım neydi? Hanım ağa değil. Dur. Neydi ya en son oynadığı? Hükümet Kadın. Çok teşekkürler yardım ettiğiniz için.
Hükümet.
<laughs> Hükümet Kadın.
Biz ne dediğini bile anlamadık.
<laughs> Ha? En son oynadığı deyince söylemeniz gerekirdi.
<laughs>
Ama çok zekisin. Şıklatırken buldun sen.
Şıklattım, hemen hipnozladım kendimi.
Sana yetişemiyoruz yani. O kadar <laughs>
Çok mu hızlı konuşuyorum? Fazla mı
En son
kuvvetli.
konuşuyorum?
Hayır hayır.
oynadığı Atay'la beraber olan ikincisini çektikleri film değil miydi Hükümet Kadın?
Hükümet Kadın.
O Hükümet Kadın değil, Atay'la beraber oynadıkları.
Kimle? Atay'la. O eyvah eyvah.
Eyvah eyvahlar onlar.
O üç zaten.
Eyvah eyvah.
Seri eyvah eyvahlar.
Eyvah eyvah. Ha, çok güzel dedin. Eyvah eyvah.
Hı hı.
Hükümet Kadın neredeyse dönemsel olarak birbirlerine çok yakınlardır.
Evet.
İkisinde de hiç kimse Demet Akbağ aynı demedi. Çünkü o kadar fark.
Diyemez ki. Çok farklı.
Korkunç. Çok iyi. Çok başarılı. Yani bunu tartışamayız bile zaten.
Çok iyi, çok başarılı gerçekten.
Yazmayı versin dediğin doğru.
Evet, yazmasın.
Yazmayı ver.
Bu grup birbirlerini seven ve birbirlerini anlayan insanlar hakikaten de yani Yılmaz senaryosunu yazıyorsa Yılmaz Erdoğan'dan bahsediyor. Onun yanında hakikaten de doğru, çok iyi bir oyuncu, çok da iyi kalem, Ata da öyle ve beraber projeleri çok naif, çok masum ve çok ihtiyacımız olan filmler. Ben Eyvah Eyvah 3000'ler çekilsin istiyorum. Gerçekten öyle yani. Çok hoşuma gidiyor o filmler.
Çocuklar oynasın.
Evet, benim de çok hoşuma gidiyor.
Yumuşacık yani o Atanın vücut dili, o Demet Akbağ'ın oyunculuk gücü.
Şahane. Şahane yani.
Evet, şahane.
Muhteşem.
Oyalayın izleyici, sıradaki haberi arıyorum. Ha, öyle gülün. <laughs> Yapın.
Evet ama öyle iş güvenliğiyle ilgili öyle görüntüler yollamışlar ki sanki size çok
Güzel pozlar verin. Ha? Evet, o klimaya inanamıyorum.
Ya çok güldüm gerçekten ben onlara.
teşekkür ederim klima şey yaparken.
Klima.
Gülmemek lazım ha, ben size söyleyeyim. Çünkü bizde böyle bir trajik durumlara gülme...
İki tane klima var hem de.
Evet. Şimdi